Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün nihai yolunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son büyük şampiyondaydık. Asil şampiyona çıktık. Biraz nihaiye yaklaştık. Sonra dedim ki videosuz nihai olmanın ne anlamı var dedim. Geri düştüm. Tabii ki de böyle oldu. Destemiz biraz karışık. Bakmayın yok niye bu böyle böyle destem olur demeyin. Normalde bunun meta halini ben de biliyorum. Ama maalesef ki şu anda kartlarımızın bazıları on beş level olmadığından dolayı bu haliyle oynamak zorundayım. Devam edelim. En yakın zamanda tüm kartlarımızı on beş level yapıp orijinal masa desteğiyle geçeceğimizi düşünüyorum. Oyunda işte bir buçuk iki yıla yakın düzgün oynamamın nedenleri bu oluyor. Rakibimizi buldu. Zeo. Gelme artık beyit. Neyse. Bir oklar. Elektro ruh geliyor. Tabii ki prenses. Bunun böyle desteleri gerçekten çok iyi oynayanlar var. Gerçekten de hani üst düzey tazı savunması yapabiliyorlar. Varsa büyüsü hata hatalı şekilde büyüsünü attırmamız lazım. Varsa bir iksir karında yakalamamız lazım. Tabii ki bunlar da hiç kolay işler değil. Bir uçan makine. Valkyrie. Ay ay. Bir tane mi döneceğim? Neyse. Vurur musun uçan makine bizim için bir tane? Tabii ki de hayır. Kara Prens. Çok güzel attık vallahi billahi. Hemen bir tabii ki prenses önüne hemen bir şey. Aynen o şekil. Yani hiç sevmiyorum. Gerçekten böyle beyit desteleri falan ağır deste oynadığım için hiç sevmiyorum. Aslında oynamaları çok zevkli desteler de işte kartlar sıkıntı. Önceden olsa denerdik de. Veyahut arkadaşlar istediğiniz varsa hani şu desteği oyna, bu desteğiyle challenge yap falan deneriz yani, sıkıntı yok. Oynarız, dokuz bin kupada deneriz, olmadı illa derecede deneyeceğiz diye bir şey yok da. Gene geliyor Allah'ın belası. Ya bu ne lanet adam çıktı, ne lanet adam çıktı. Niye oklar oraya attık ki? Evet. Bir tane vurup öldüreceği şey oklar attık. Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. iki x'e yaklaşıyoruz. Hemen şöyle bir prensesi öldür bakalım. Uçan makine. Hop hop hop. Korumalar tabii ki. Valkür'ün evrimi döndü. Bu güzel. O evrimli Goblin fıçısını çıkarttı. Yakaladık yakaladık yakalayamadık. Alayımıza geçmiş olsun arkadaşlar. Sol savunma yapmayacağım. Hiç umurumda değil. Anca şunu şöyle yapabilirim. Onun dışında sol savunma yapmayacağım. O ona bir iksir atsın. Güzel. Şimdi cadıyı atacağız. Cadıyı neden geriden atıyorum? Eğer herhangi bir büyüsü varsa alev topu, yıldırım, roketi atsın diye idi. Ne yapıyor bu? Bu ne?
Sağ ol kardeşim benim. Ben biliyorum seni de işte. Ölme la. Adamsınız la siz. Tutuştuk mu kuleye? Tutuştuk. Vallahi roketi maketi de kalmadı. Tutuştuk kuleye. Vuruyoruz. Çok güzel vuruyoruz. Uçan makine sen adamsın. Adamsın uçan makine. Adam adam. Şimdi son birkaç saniyemiz kaldı. Sol savunmayı yapacağız. Roketi var. Bunun farkındayız. Hiçbir türlü vurmamamız lazım. Aynen bu şekil bir oklar. Maçı alıyoruz böylelikle. Gayet iyi maçtı. Durun, emojiler kapalıymış. İyi oyundu diyelim. Bol şans. Devam edelim. Şu an dördüncü basamaktayız Asil Şampiyon'da. Neymiş bu? F D O N T O. Anlıyorum. <clears throat> Şu an dördüncü basamaktayız. Sadece sekiz maç kaldı nihaiye. Gene geldi hızlı bir deste. Lanet olmasın sizin gibi desteleri. Uçan makineyi buradan atacağız. Ana kule açtıracağız. İnşallah. Ay ay. Cadısı var evrimli. Bizde de var. Ödeşmiş oluruz. Cadıya çıkmayacağım ya. Cadı çok gerçekten işe yarayan bir kart. Aman aman, bu ne ya? Bu ne kanki? Vur bakayım, al onu Valkür. Sen var ya, gerçekten muazzam bir kartsın. Harika bir karısın yani. Böyle bir şey olamaz. Bakalım ne yapacak? Balıkçısı var, o var, cartı var, curtu var. Valkyrie'yi çekti. Ben taz yapıştıracağım ya. Nedense bir taz, taz yapıştırasım geldi ya. Balıkçıyı malıkçıyı da at diye bir taz yapıştırasım geldi. Önüne koyar mı kraliyet deveni, yetişmez. Avcısı var mı acaba ya, o sıkıntı. Bir de yıldırım olmasa. Ah ah. Var mı ki? Bence yıldırım var. Hemen deneyelim. Evet. Evet. Aa yıldırım. Yemin ediyorum harikasın yıldırım sen ya. Büyüye iltifat eden ilk insan olabilirim ama gerçekten muazzamsın. O niyette atmamıştık ama gerçekten işe gördü. İş gördü. Gerçekten helal olsun. Aldık kulesini. Şimdi olay tamamen savunmada. Ben atağa matağa çıkmam. Sen kraliyet devi oynuyorsun. Ya uğraşamam. Ben rahat bir adamım. Gidip sağdan zorlayayım, solu veririm. Yok kanki, gerek yok böyle şeylere. Kraliyet devi yetişmedi. Sağdan atacaksın yüz seksen. Oh Kara Prens, gerçekten muazzam bir kartsın sen ya. Keşke şöyle bir on beş level yapabilsek bir an önce de. Evet, sen muazzam bir adamsın. Uf.
Uf. Muazzam kanki. Harikasın sen. Gerçekten muazzam bir detaysın. Yıldırım da attın. Bak sana demiştim savunacağım diye. Sen beni vazgeçirttin. Yıldırımını çıkarttın. Gerçekten beni şu anda tamamen vazgeçirttin. Harikasın sen. Gel bakalım bir de böyle. Hadi bakalım. Hemen şöyle bir valkür. Hop. Gel bir daha gel. Hop. Anlıyorum kanki ya. Sıkıntı kardeşim. Saldın mı maçı? Yok. Ben Allah Allah yıldırım atıyor. Salmış salmış. Evet, ikinci maçımızı da kanki bir sal artık yeter ya. Al sana yıldırım. Al o kuleye Kara Prens. Ben buna çok sinirlendim. Hemen bir oklar daha. Çok basitti. İyi oyundu. Gerek yok neyse. Hemen üçüncü maçımıza da geçelim. Oh maşallah beşinci basamaka çıktık. Striker. Balkan Kings. Ayaklanma yapanlardan biri misiniz acaba? Neyse. Görüşeceğiz. Vallahi arkadaşlar desteğimiz bir tık ağır. Ama çok değil. Bir tık. Kesinlikle çok ağır bir deste kullanmam. dört nokta beş olması ağır bir deste olduğunu anlamına gelmez tabii ki de. Neyse. iki x bizim için biraz daha karlı oluyor. Birazcık onu oynuyoruz. Ortada tutmaya çalışıyoruz derken rakibimiz mega attı geriden. Kesin evrimlidir çünkü beleş Kızılay dağıtmış gibi herkeste evrimli mega var maşallah. Dart Goblin'in evrimliyse gerçekten seninle hiç namuslu ve ahlaklı bir şekilde oynamayacağım. Dart Goblin'in eğer evrimliyse bu iş bitti burada. Evet, Mega'ya biraz vurduk, zıplama. Neyse iyi, Allah'tan kuleye hoplayamadı. Mezarlık da var. Mezar taşı da var. Ben anlamadım şu an bu deste ne yani? Hani benim deste biraz tamam şey olabilir. Hadi ben on dört level deste kartlarım var diyor, on dört level. Olabilir bunlar. Ya hani gene benimkiler bağlantı kurulabilir yani, yıldırım oklu, tazılı uçan makineli. Bir de valkürülü. Hani böyle bir kara prensle cadıyı değiştirdiğin zaman gayet de meta bir tazı destesi. Ama rakibinin destesini hiç anlamak mümkün değil. Şimdi ne oynuyor? Binici mi oynuyor? Koçbaşı mı oynuyor? Koç binicisi mi oynuyor? Bir atar kraliyet devi. Hiç beklemeyiz yani, olur mu böyle şeyler? Olabilir. Çünkü rakiplerde bir zeka seviyesi düşüklüğü var bu aralar. Ya önceki namuslu rakipleri göremiyoruz uzun zamandır. Tabii ki de evrimli olacak o Megan. Senin zekan evrimsizi kullanmayı yeter mi? Dart Goblin mal mısın sen? Sen mal mısın?
Gerçekten kalbimi kırdın şu anda. İnanılmaz küstüm sana var ya. Sana yemin ediyorum çok daraldım uçan makine. <clears throat> Yani gidip Dart Goblin'e kilitlenmedin. Neyse. Şimdi atak sırası bizde. Soldan bir yapıştır köprüden bakalım bir Megan'ı görelim bir oyunculuğunu. Vurabilirsin. Umurumda değil. Hiç umurumda değilsin. Ben sana öyle pasif atak yapmayacağım. Aktif geleceğim sana doğru. Sen sakin ol önce bir gel. Cadını bir kilitleyebilir miyiz oraya? Aynen o şekil. Çek bakalım şu cadıyı. Göster cadıya neymiş Valkür'ün. Durmak yok, yola devam. Hemen bir oklar, hemen bir oklar yapıştırıyoruz. Allah'tan evrimli Dart Goblin yokmuş. Destin dönmedi mi? Megan'ı niye atmıyorsun? Bak uçan makine. Sakın ha. Aferin sana. Aferin oğlum. Devam, devam, devam. Baskı kurduk. Devam, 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 devam. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Vurabildiğimiz hasarı vuracağız. Vurabildiğimiz hasarı vuracağız. Öyle bir şey yok. Kule almasak da olur. Vurabileceğimiz hasarı vuracağız. Vurduk, vurduk, vurduk. İyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk. Çok güzel, çok güzel. Hemen bir arkadan sağdan Kara Prens. Köprüden mega bekliyoruz. Tabii ki olduğu gibi. Rakibin zeka seviyesi böyle bir şeylere yakın olduğu gibi. Hemen bir yıldırım. Hiç acımak yok. Hemen çat çat çat. Böyle muazzam. Yok. Cadı oynamayacak. Cadın yok. Oynatmayacağız cadını sana. Evet, öylelikle mezar taşını da çektin. Çok mantıksız hamleler görüyoruz rakipten. Evet. Eyvah eyvah eyvah. Şunu şöyle bir çekmemiz lazım. Hopla bakayım oraya yavrum. Allah kahretmesin. Yani Allah kahretmesin. Neyse mega oraya vur, hiç umurumda değil şu an. Gerçekten Allah kahretmesin. Çok kötü yaptık. Neyse. Okları nasıl boşalttık öyle ya. Bir temizleyin artık kanka, beni delirtmeyin ya. Şuradan da maç vermek istemiyoruz. Allah Allah. Bir desteği döngü sokamadım. Bir garipleştim şu anda, anlamadım. Al onu bak. Sen var ya cadı. Ne uçan makine ne valkürü. Ya hiçbiri. Adam olan sensin. Gerçekten harika bir kadınsın. Hemen devam edelim. Bir atağa çıkalım güzelce ne. Tabii ki mezar taşını döndürmeye çalışacak. Başka ne yapacak? Allah'ım yıldırım yetiş. Yıldırım yetiş. Yıldırım. Alo. Oklar çok güzel. Aldık ya. Sanırım aldık, evet. Sanırım aldık, evet, güzel. İyi oyundu. Aynen esne amına kodumun çocuğu, tövbe tövbe. Neyse. Lan alsanız da ben de iki saattir bekliyorum aldınız diye ya. Of. Hala bir de ümitlenecek bu. Heh, hadi bay bay. Vurmasaydın yıldırım, gidip iskelete vursaydın. Neyse, iyi oyundu diyelim. Güzel, üçte üçle gidiyoruz. Gerçekten demek istediğimi anlamışsınızdır yani videoda nihaiye yakın olmamız lazım ki. Normalde iki maç falan var, dedim ki yok olmaz böyle, sal sal. Ya olmaz, ayıp olurdu birden ni- büyük şampiyonda nihaiye çıktık diye video mu çekilir? Tabii ki de olmaz. Ahmet geldi. Türk mü acaba? Ya da Arap mı? Neyse. Yani önceki videolardan görmüşsünüzdür belki. Din, dil, ırk, millet ayırt etmiyoruz. Oyun sonuçta. Hani zeka seviyesi düşük diye insanların nereli olduğu bizi ilgilendirmiyor. Evet. Gerçekten tam bir Aa, ulan neyse yapalım ya. Vallahi beklemiyorum. Sonra kart biriktirecek. İksirimizi çıkmayacağız elimizden. Hiç uğraşamam. İksir golemi mi oynuyorsun ya da şey muhafızlar. Ne alaka? Gel bakalım mezar taşına. Gel bakalım. Vurdu. Ah neyse biraz vursun, yapacak bir şeyimiz yok. Ya var da atmak istemiyorum. Çok iksir harcamayı sevmiyorum. Ağır deste. Yani rakip bizi yakalayabilir. Ben de ağır destede yakalanmayı hiç sevmem. Ya şu oyunu dörtte dörtte bitirelim. Ne çıktı bu şimdi bize? Neyse moral bozmak yok. Niye moralimizi bozalım? Elektro ejderini koyar, cadısını koyar. Yıldırım hiç boşa atmaz. Çatır çutur. altı iksirle on iksirini alırız. Yolumuza da bakarız. Ya bunda can sıkacak bir şey yok. Evet. Şu an rakibim nasıl, ne yapmaya çalışıyor, ne oynamaya çalışıyor zerre anlamıyorum. Rakiplerin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Tek bu rakibi özgü değil. Yok aga olmuyor yani. Neyse göreceğiz. Evet Mega, bravo sana. Sen Mega oynarsın zaten. Anca zekan buna yeter. Köprüden Mega arkasını doldurmak. Senin zekan başka neye yetebilir? Sen neye başka zekan yetecek? Alın onu artık. Vurdurma cadı. Sen şöyle gelsene canım, seni şöyle çekmek istiyorum. Gerçekten sen burada tarafa gelsene bir. Koç binicisini niye tutamadık, çok hatalı oynadık ya. Kayar diye düşündüm sana da çok kaymaz ya. Neyse. Keşiş. Abi ne alaka keşiş şu destede ya? Delirtecek beni bu adam. Gerçekten şu destede keşiş ne alaka? Koysana ya elektro ejderini. Niye oraya bir... Abi megasını atacak savunmak için. Ah eyvah. Eyvah dedik, adam ne yapıyor anlamıyorum şu anda. Yıldırım attı şu an tamamen. Garip bir şeysin. Garip bir şeysin. Abi şu okları bir özürlü gibi atmayak artık, yeter. Ben hata çıkacağım yok ya. Ay eyvah eyvah gitti kule. Gitti kule, gitti kule. Eyvah Tufan eyvah. Kule gitti, kule gitti, kule gitti. Çok kötü oynadık bu maçı. Samimi söylüyorum çok kötü oynadık bu maçı ya. Hiç hakkını veremedik rakibin. Kafiri domaltamadık neyse. Yani şöyle bir yıldırım atsak neye yarayacak, yok. Yok yok yok, çok kötü oynadık maçı, samimi söylüyorum inanılmaz. Hiç koyasım gelmedi buna videoyu. Neyse biraz biz dürüst adam olalım. Sade adamız, hemen koyalım bunu videoya. Son maçı kaybettik, olabilir yani. Ahmet neyse. Can sıkıldı ya, eksi bir yedik neyse. Bakalım beşinci basamaktayız. Emre abi bizi niye geçiyorsun sen ya? Neyse. Videomuzu böyle tamamlayalım. Bakalım klanda neler olmuş. Evet. Klan savaşı. Kaçıncıyız klan savaşında? Şu an ikinci savaş günü birinciyiz. Bakalım inşallah yarın da birinci oluruz. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.